Özellikle şu bir hafta 10 gün dikkat etmemiz lazım. Ateş ve enfeksiyon en çok korktuğumuz durum. Yani onu ilerletmeden bu enfeksiyonla tekrar konuşalım da yani yeter.
Antibiyotiklerini. Evet. Değiştirdiler zaten hocam.
Tamam.
Yok. Evet.
Kök hücreyi sıfırlıyoruz. Zaten o esnada yani tohum eker gibi hücrenin gelip ekilmesi için yer açıyoruz. Sana zahmet.
Hocam WBC 002, hemoglobin 9.2, nötrofil 0, PLT 32.
Oo demiş. Hani bu anlam şey anlamında, hücrelerin düşük olduğu anlamında diyeceksiniz.
Bugün evet, desteğe ihtiyacı yok hocam. Bilinçli olduğu için hiçbir şekilde.
Yani ayakkabılarınız, terliğiniz buradan çıkmayacak.
Biz bu ayran kullanıyoruz, burada alıyoruz.
Zaten hemşiresiniz, size bunu
Yani evet.
Evet.
anlatmaya gerek normal.
Var günümüz.
Yine siz bir çorba içirin. Yine yani beslenmeyi ihmal, ağız yolu her zaman açık olsun.
Hı hı.
Çünkü ağız yolu kapandığında orada enfeksiyon oluşma ihtimali oluyor.
Hı hı.
Her zaman açık olsun. Kendisi maşallah yani sağlıklı, kanlı canlı bir insandı. Ve hücreleri de çok kolay toplandı ve yeterli toplandı. Yani 7,5 milyon hücre çok az sayıda kök hücre yani 200 cc'de toplandı. Bu çok güzel bir şey. Yani yaşlı hastalardan hücre toplamak veya o da zor oluyor. Yaşlı bir vericiden aynı gençlerden topladığımız hücreyi toplayabildik. Kendisine şifa olsun diliyoruz.
İyi ki de buraya başvurmuşuz. Çok memnun kaldık.
Evet, ekibimizden de hekimlerimizden de çok memnunuz.
He, sağlıkçılar da Allah bin kere razı olsun.
12 Mayıs'ta morluklarla acile gittik.
12 Mayıs.
Dahiliye randevu almıştık.
Ah, evet.
Dahiliye gittik. Dahiliyede direkt bizim hemogram değerlerimize, tahlillerimize bakıldı. Plateletlerimiz 5000 çıkınca üniversiteye sevk edildik. Üniversiteye sevk edildikten sonra yaklaşık bir yıldır da takipteyiz.
Hastalığın
9 aydır tedavi, yani ilaç tedavisi kullanıyoruz.
ilaç tedavisi.
Sonra yani tedaviden sonuç alamayınca nakil olmamıza uygun görüldü.
Buranın hastası, yani sadece bir kişinin değil, bütün bölümün hastası.